Adam varsa izin al. Lan bir bak bahçeye.
Bak ka- üstündeki açık. O değil o değil. Bak yan tarafında açık olan var. Aynen açık olan al.
Niye kardeş biz kapalı olmayı sen istiyorsun?
Bak hayır hayır o değil. O değil o değil. Aynen. Kötüyse alma. Yenirse al.
Oğlum.
Sadece açıkları al bak. Şurada sağda da açık var bir tane.
Ya kapalılarla al oğlum kapa.
Bak. Ya oğlum kapalı adamlar yer.
Fırlat bakayım. Tut.
Alır ederler. Bak şurada da var bir tane açık.
Kardeş bunlar do...
Hayır sağ daha sağ daha sağ. Aynen.
Bir şey olmaz.
Yenebilirse al.
Oğlum, oğlum çok da şey yapma.
Yap yap.
Önce yeter mi?
Değil değil sen al yine.
Lan oğlum abartma gel.
Ne abartmam.
İhsan o zaman bir tane açık şurada var.
Şu üsttekini al gözüm kaldı ya.
İhsan açık var şurada.
Solda şu üstteki var ya. Hayır hayır şu soldaki var ya.
Bak az önce tuttuğun yer.
Ha, onunla gözüm kaldı onu al.
Ya oğlum mal mısın?
Onu al onu al.
Oğlum sağlam alma lan.
Al oğlum al. Ne bizim duvarın tarafına düşüyor abi. Alma haram değil.
İhsan kanki şurada var bir tane.
Allah Allah. Ne abi öyle?
<laughs> Öyle bir kural mı var lan?
Tabii ki de var.
Açık mı? Ha tamam tamam.
Of. Onu sakın atma. Of getir de bir şu videoya alayım onu. O neymiş lan öyle? Tadından yarılmış bak hele.
Kesin tadından yenilmiştir.
Belki gülmekten yarılmıştır.
<laughs> Tipe bak ya.
Tut lan.